Selam canlarım, bir tanelerim, kurban olduklarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda 5. bölümü inceliyoruz. Yavaş yavaş sezonu bitiriyoruz. Sezon bittiğinde dediğim gibi bir sezon incelemesi videosu çekeceğim. Avatar severleri bir araya toplamaya çalıştığım kanala hoş geldiniz tekrardan. Lütfen Avatar sizin de ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın. Avatar severler topluluğu oluşturmaya çalışıyorum. Umarım emeklerim karşılık bulur. Şu ana kadar günde 4-5 tane video atıyoruz. Özellikle sezon başladığından beri. Abone olun, beğenin, yorum atın. Destekleriniz benim için çok önemli. Evet, videonun bundan sonrasında spoiler var. Bölümümüz savaşla başlıyor. Ateş Ulusu askerlerinden kaçıyorlar. Öğreniyoruz ki aslında Sokka bir kıza yürüyormuş. Kız da Ateş Ulusu'ndan çıkmış ve bu sebepten onları kovalıyorlarmış. Neyse, kaçarlarken yukarıda orman yangınını görüyorlar. Aang tabi üzülüyor. Hemen gidip bakıyorlar. Onlar onu yaparken Zuko'nun mürettebata kötü davrandığını görüyoruz. Hatırlarsınız orijinal yapımda da bu şekildeydi. Mürettebata kötü davranıyordu. Daha sonradan Zuko'nun aslında onlar için fedakarlık yaptıklarını öğrendikleri zaman da Zuko'ya büyük saygı duymaya başlıyorlardı. Tabi daha sonra Zhao Zuko'nun ordusunu alınca bir daha o mürettebatı görmüyorduk. Yani hikayeye çok da fazla hizmet etmiyorlardı. Sadece Zuko'nun karakterini tanıtmak için kullanılan figüran gibi bir şeydi. Burada da yine ben böyle olacağını düşünüyorum. Azula rahat durmuyor. Ozai'yi yönlendirebileceğini düşünürken bir bakıyor ki Ozai zaten bunun farkında. Jaho'yu överken Ozai hoş ulan diyor. Yani dal kavukluk yapma, beni doldurma. Abim bir de bak avatarı kendi buldu bilmem ne diyor. Azula'yı iyice kudurtuyor. Boomerang ruhlar dünyasına Aang'i sokmaya çalışırken bir bakıyorlar ki aa, ruhlar dünyasına hepsi birden girmişler. Vay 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 vay. Hadi ya, öyle mi ya? Daha neler göreceğiz. Yani Avatar bile ruhlar dünyasına götünü yırtıyor girebilmek için. Ama siz burada bütün bir ekibi komple bir anda ruhlar dünyasına sokuyorsunuz. Vay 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 vay. Ulan insanlar ruhlar dünyasına girebilmek için Korra'da neler yaptılar? Ve kurban olduklarım ya. Ekip ruhlar dünyasında aa nereye geldik bilmem ne cart curt aa renkler değişti diye takılırken biz de Nyla ve Jun'la tanışıyoruz. Evet, Nyla ve June çok başarılı olmuş. Gerçekten acayip iyi olmuşlar yani, hem karakter seçimleri hem tasarımları. Ne kadar ilginçtir ki mucizevi bir şekilde ruhlar dünyasına giren Boomerang ekibi yine mucizevi bir şekilde 10.000 şey bilen ruh, yani Wan Shi Tong ile karşılaşıyorlar. Baykuş olan ruhla yani. Bunu nerede görüyorduk? Bunu kütüphane bölümünde görüyorduk. Appa'yı kaçırdıkları bölüm. Bu ruhun burada ne işi var? Ve bir de ilginç tarafı neden bunun konuştuklarını bir tek Avatar anlıyor. Diğerleri anlamıyor. Yani bunları soktuk ama hani Avatar anlamasınlar yani, Avatar'a özel bir şey olsun. <sighs> Ama ruhun tasarımı çok güzel. Heybal'ın tasarımı da çok güzel. Ve ne hikmetse ki aksi, saldırgan ve karşılıksız hiçbir şey yapmayan 10.000 şey bilen bu ruh bir anda Avatar'a yardım edesi geliyor. Vay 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 vay. Her neyse, sonradan bir sis geliyor. Buradaki sisi çözemedim. Bu sis Bataklık bölümündeki sis mi? Yoksa Korra'daki ruhlar dünyasındaki o içine girdiğin zaman seni yok eden sis mi? Aslında bataklıktaki sis sana bir şeyleri gösteriyor, geleceği veya gerçekleri. Ruhlar dünyasındaki sis de seni bir yerde hapsediyor. Yani bunun ikisini karıştırıp bir şey yapmışlar bence. Çünkü patikadan çıktığın zaman geri dönemiyorsun diyorlar. Bence ne yaptıklarını kendileri de çözemedi. Bir tilki geliyor Sokka'nın yanına. Aa, diyorum ki bu 10.000 şey bilen ruhun tilkilerinden bir tanesi ama tasarımı da ona benzemiyor. Rengi şemali de ona benzemiyor. Yani o tilkiyi henüz çözemedim yani. Hikayenin hiçbir yerinde öyle bir tilki yok. İşte gerçeklerle yüzleşiyorlar vesaire. Sonra Avatar Koh'la tanışıyor. Koh neydi hatırlayalım. Koh bir yüz hırsızıydı ve Koh'a yüzünü kaptırmanın tek yöntemi bir ifade göstermek. Yani mimik yapmak. İfadesiz olman gerekiyordu. En ufak ifadende Koh senin yüzünü kapabilirdi. Hatta daha önceden Avatar Kuruk'un sevgilisinin yüzünü kapmıştı. Hatta bunu da gösterdi. Ama burada öyle değil. Burada Koh örümcek gibi yakalayıp saklıyor. Sonra yiyor ve yüzünü alıyor. Yani burada da hikaye değiştirmişler ve olmamış. Ben bu ifadesiz Aang ile Koh'un tartışmasını duymak isterdim. Ve son olarak Gyatso Ruhlar dünyasında ne alaka abi? Ruhlar dünyasında yaşayan insan olarak bildiğimiz tek insan Iroh'tu. Onu da Korra'da görüyorduk. Avatar'da görmüyorduk. Yani orada Gyatso'nun ne şeyi var anlayamadım. Çok gereksizdi. Nasıl bağlayacaklar onu da çözemedim. Bu bölümde böyleydi arkadaşlar. Bu bölüm hakkında sanırım konuşacaklarım bu kadar. Yeni karakterlerle tanışmamız dışında, ruhlar dünyasını keşfetmemiz dışında o da yanlış bir şekilde pek fazla bir şey olmadı. Muhtemelen sonraki bölümde daha aksiyonlu, daha farklı şeyler olacaktır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar o zaman hoşça kalın, bay bay.